Evet arkadaşlar, şu anda muayene istasyonundayız. Aracımızı muayeneden geçireceğiz. İnşallah geçecek. Bir sorun yok aracımızda. Herhangi bir sorun yok. Evet, TÜVTÜRK'teyiz, Çanakkale. Evet, bizim Karavel bembeyaz, orada camları filmli olan uzun Volkswagen orada duruyor. Sıramızı bekliyoruz. İnşallah sorunsuz geçecek. Evet, YouTube'imizden herkese selamlar olsun kanalımızdan. Gerçekten çok zor. Muayene şu anda Çanakkale'de sıkı denetim yapılıyor muayene istasyonlarında. Bazı yerlerde normal bazı küçük şeyleri görmeyebiliyorlar ama tabii ki insanlar bunalmış durumda, görülmemesi de gerekiyor yani. Çok küçük sorunlar. Mesela bizim arabanın içindeki televizyonu sorun yaptılar. Çıkarttık televizyonu. Yok böyle bir şey. Televizyonu sök diyor adam. Kendi malıymış gibi sanki. Yani babası almış gibi. Neyse. Senin malına da karışıyorlar hayatta arkadaşlar. YouTube'den izleyen, kanalımızdan bizi izleyen, takip eden değerli izleyiciler. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Farklı bir canlı yayından görüşmek dileğiyle. İnşallah YouTube'den Çanakkale şehir içinde tanıtacağım sizlere. Güzel yerlerini Çanakkale'nin, takipte kalın diyorum. Ben Çanakkale'li Aydoğan, Aydoğan Müzik. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Çanakkale'de son kez bir şey söylüyorum. Burada hava biraz rüzgarlı olsa da ama sıcağı yerinde, yanıyor yine bugün. Sıcak hava arkadaşlar. Evet, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.